Polis bey, kocam kayıp. Evet. yirmi iki saat oldu. Aynen. Dün sabah, evet. Hı hı. Nasıl? yirmi dört saat o- Ya siz ne diyorsunuz yirmi dört saat olmadan? yirmi iki saat oldu diyorum size. Bir saatte neler oluyor biliyor musunuz? Havaya çıkacağım, gurbete çıkacağım diye gitti. beş dakikada neler oluyor beş dakikada? O beş dakikada böyle bir şeyler olursa ben ne yapacağım? Kocamı bulun, beni, beni ilgilendirmez. Evet. Ya ben onsuz yapamıyorum. Nefes bile alamıyorum. İki gündür su içmedim ben memur bey. Aynen. Boğazından aşağı bir şey gitmedi. Ne? Ben niye bunaltayım adamı? Şimdiki karılar hep dırdır mı? Vallahi billahi bir şey yapmadım. Biz iki kumayız zaten. Benden sıkılırsa oraya, ondan sıkılırsa bana geliyor. Evet. Ne şanslı adam mı? Ya, o zaman işte, işte şanslı adamı bul ne olursun memur bey, lütfen. Siz bana döneceksiniz. Tamam, teşekkür ederim memur bey, sağ olun. Tamam. Aysel kapat. Bunu kaynanama göndeririz. Aradık oğlunu oğlunu deriz. Tamam mı kuzu? Oh, sefam olsun. Gittiyse gitti, ne yapayım canım, Allah Allah.